Neyse abi. Günaydın. Herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Vallahi abi ben tıraş olduğum için, daha doğrusu tıraş olmadığım için biraz tedirginlik vardı yani. Ama her şeye rağmen sıkıntı yok. Bu arada simit, sabahları simit yiyorduk. Simit geliyordu. Artık simidi de bıraktım abi. Simidi bıraktım. Ekmek zaten yemiyorum. Kola, cips bunları zaten tüketmiyorum. Şimdi yavaş yavaş kilo vermeye başladım. Hissediyorum. İnşallah Haziran'a kadar 73 kiloya kadar düşeceğiz. 72-73 bana yeter abi. Ama şu an maalesef 78, muhtemelen 77 kiloyumdur yani. 78'den 76-77 arasına düştüm. Bence kimileri için küçük görünse de oldukça iyi yani. Siz ne yapıyorsunuz la güvercinler? Onlar da seks yapıyorlar, kur yapıyorlar birbirlerine amına koyayım. Hı? Beni sikenin adı ne amına koyayım? Ben niye bu kadar hızlı yürüyorum ki? Nasılsa akşam işe gitmeyeceğim. Benim nöbet listemi değiştirmişler. Ben de dün çıkmışım. Sokakta röportaj yapıyorum, tamam mı? O kadar da lezzetli yapıyorum ki var ya röportajları böyle. Oturduk bir 20 dakika falan, 25 dakika <clears throat> iki tane amcayla röportaj yaptık işte. Ondan sonra baktım bir telefon geldi. <laughs> İş yerinden arkadaş arıyor. Bana diyor ya işte senin diyor nöbetin var diyor. Sen işe gelmeyeceksin mi? Tam servis saati biliyor musun? Aa dedim lan. Listeye bir baktım hakikaten benim nöbet varmış. Da, ne olacak patron? Anasını satayım. Oradan röportajı bıraktım. Direkt eve gittim. Hemen bir şeyler aldım yanıma. Neyse işte üstü başımı değiştirdim. Ondan sonra çıktım gittim işte. Taksiye bindim. Taksiyle gittim. Akşam akşam 500'lük olduk amına koyayım. Neyse. Küçük Rıfat sağ olsun. Evet. Böyle işte. Siz ne yapıyorsunuz?
Okullar açık mı ya? Okullar açık mı? Dün hiç yayın yapmadım. Biraz moralim bozuktu. Aslında şeyle uğraştım, video editleriyle uğraştım, kurguyla uğraştım biraz. Abi ben sokak röportajını seviyorum ya. Vallahi o kadar basit ki kurgusu abi. Tehlikeli yerleri kes abi. Ondan sonra döşe üstüne yazıyı, döşe üstüne şeyi, abone ol banner'ını döşe abi üstüne. Ondan sonra gönder gitsin. Çok basit ha. Kurgusu, editi. Ama ben önceden mesela normal bir video çekiyorum mesela. Bir şeyin tanıtımını falan yapıyorum böyle. Abi saatlerce sürüyor. İki farklı kamerayla çekiyorsun. O kameraların görüntülerini birbirine ekliyorsun falan filan. Yani o bayağı uzun iş ya. Hiç gerek yok. Hatta bazen short videosu hazırlıyorum böyle. Bazı short videolarını hazırlamak bile 5-6 dakika sürüyor yani. Onları hazırlamak o kadar sürmüyor. Sadece videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor yani. Hani o esnada belki bir şeyi kaçırmış olabilirsiniz. Mesela dün bir tanesi <laughs> ananı da al git dedi. Tamam mı röportajda? Valla ben o kadar cesaretli değilim abi. Yayınlamadım yani. Adam videoyu izlediği zaman bana kızacak abi burayı niye yayınlamadın diye. Abi gözünü seveyim. Ağzını açanı içeri atıyorlar. Gözünü seveyim ya. Yani eldeki imkanlarla ancak bu kadar düşüncelerimizi ifade edebiliyoruz yani. <laughs> Ama bir gün yurt dışına gidersem inşallah o zaman her şeyi açık açık konuşacağız. Böyle içimdeki biriktirdiğim her şeyi dökeceğim abi. Oo Polat hoş geldin kardeşim. Günaydın. Ne yapıyorsun Polat? Ya bir yurt dışına gidemedik Polat ya. Ne yapacağız abi? Vallahi gidemedik abi yurt dışına falan filan böyle. Kaldık gene böyle korka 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 yapıyoruz. Korka korka video çekiyoruz. Korka korka tweet atıyoruz. Kazandığımız bezendiğimize yetmiyor. Karnımızı zor doyuruyoruz. Abi böyle saçma sapan şehirleşme bir gettoda yaşıyoruz. Amına koyayım bir kurtulamadık ya şu hayattan ya. Vallahi en son YouTube'a reklam vereceğim abi. En son YouTube'a reklam vereceğim amına koyayım. Millet hep öyle yapıyor abi. Ben de öyle yapacağım amına koyayım.
Yani beş para etmez adamlar amına koyayım. Bakıyorsun YouTube'a reklam vermiş. Benim neyim eksik abi? Ben de reklam vereceğim bundan sonra. <laughs> Dili öğreniriz kanka, öğreniriz. Sıkıntı yok. Dilden yana sıkıntı yok da bunları ne yapacağız? Bu idam artıklarının kalanlarını ne yapacağız? Ya gerçekten çok tehlikeli insanlar ya. Yemin ediyorum var ya. Bu şeyler var ya, Atatürk düşmanları var ya. Abi bak açık açık söylüyorum. Ne kadar Atatürk düşmanı varsa hepsinin amına koyayım bak. Açık açık söylüyorum. Ne kadar Atatürk düşmanı varsa hepsinin amına koyayım. Daha ne diyeyim yani? Ne kadar Atatürk düşmanı varsa daha da küfür etmeyeyim. Yeter bu kadar. Ulan nedir ya? Ulan arkadaş bu kadar nankör olmaz bir insan ya. Yani adam <laughs> gerçekten diyor ki kendi düşüncesine yani. Biz diyor hakim olacağız her şeye diyor çok kısa zaman sonra diyor. Ben dedim avucunuzu yalarsınız yani. Yani sizin gücünüz malum zihniyet gittikten sonra siz de gideceksiniz yani. Malum zihniyet gittikten sonra siz de gideceksiniz. Hatta ağlayacaksınız. Köpek gibi yalvaracaksınız mahkemelerde. Ben onu desteklemedim, ben onlara destek vermedim diye köpek gibi ağlayacaksınız. Birilerinin zamanında yaptığı gibi ama inşallah Yüce Türk mahkemelerinden kaçamayacaksınız. Yüce Türk mahkemelerinden, bağımsız, tarafsız Yüce Türk mahkemelerinden kaçamayacaksınız. Öyle yok. Ben bilmiyordum, kandırıldım, bilmem ne. Öyle bir şey yok. Gel buraya diyecek. Yüce Türk Adaleti diyecek ki gel buraya diyecek. Bağımsız, tarafsız adalet. Bir gün tecelli ettiğinde gel buraya diyecek. Hele bakayım. Hangi en ağır ceza bugün? O cezayı verecek abi bunlara. Kim ki Atatürk düşmanlığı yapıyorsa, kim ki bu ülkenin kurucu değerlerine hakaret ediyorsa bunlara verecek en güzel ceza şudur. Geçici bir idam kararı çıkaracaksın abi. Tamam mı? Bunları öyle urganla falan da uğraşmayacaksın. İğneyle uyutacaksın. Ya bu kadar da olmaz ya. Değil mi lan kedi? O güneşe vermiş kendini, kendini kurutuyor. Öyle bir şey olur mu ya? İnsan nasıl kendi kurucu liderine düşman olabilir ya? Ölmüş bir insanın arkasından nasıl böyle konuşabiliyorsunuz ya? Ne yaptı size bu adam ya? Sorsam Müslüman 5 vakit namaz kılarsınız. Ağzınızdan Allah eksik olmaz ama ölmüş bir insanın arkasından konuşursunuz. Hakaret edersiniz. Nasıl insansınız siz ya? Böyle mi? Sizin dininiz size bunu mu öğretiyor? Müslümanlık bu mu?
Hani ölüye saygı? Sırf kendi ideolojilerinden olmadığı için adamı haşa kafir ilan ediyorlar. Ya. Faşoa hoş geldin. Arzu hoş geldin. Günaydın. Teşekkür ederim. Nasılsın Arzu? Öyle ya, biraz böyle şey yapalım, konuşalım dedim de. Bakalım ya. Şimdi dün yarım kalan bir röportaj vardı bugün. Eğer erken kalkarsam, ki hiç zannetmiyorum, onu tamamlamayı düşünüyorum. Ama burada olmaz o iş ya. Yani benim yaşadığım şehirde böyle röportaj yapılacak bir şehir değil yani. Biraz daha böyle özgür, bağımsız bir şehre gitmem lazım. Yani Eskişehir falan olabilir. İzmir, Antalya, Muğla. Hani bu tarz yerlere gitmem lazım. Ki hani böyle insanlar düşüncelerini özgürce ifade etsinler. Çünkü her ne kadar alakasız deseler de var abi. İnsanların yaşadığı yerle bir ideolojik bağı var. Kim ne derse desin yani. Teşekkür ederim Arzu, sağ olasın. Yüreğine sağlık kardeşim. Abi akşam kaç gibi yayın açarsın? Valla kanka akşam kaç gibi yayın açarım? Şöyle bir kabaca hesap yaparsak saat 3.30-4'te uyanırım kanka. Saat bir yemek yerim, ondan sonra bir kahve içerim. Daha doğrusu kalkar kalkmaz bir kahve içerim. Ondan sonra bir yemek yerim. Ondan sonra bir antrenman yaparım. Yani saat 5 gibi yayınımız olur inşallah. Bir aksilik olmazsa saat 5'te bir antrenman yaparız beraber. Öyle devam ederiz. Ya böyle işte dostlar. Konuştuğumuz meselelere bakar mısınız? Allah aşkına. Sabah sabah. Neyse unutun. Güzelliklerden bahsedelim. Bahar geldi. Nasıl? Yaşadığınız yerde baharı hissediyor musunuz? Görebiliyor musunuz baharın geldiğini, çiçeklerin açtığını, böceklerin öttüğünü görebiliyor musunuz? Vallahi bu bizim taraflarda havalar maalesef çok soğuk. Evet, bugün biraz güneş var gördüğünüz gibi ama öyle çok ahım şahım bir güneş de yok yani. Ya abi İstanbul cidden... Kanka <laughs> öyle şeyler yazma, gözünü seveyim, boş ver. Öyle şeyler yazma. Sen bana bakma, benim ağzım biraz bozuktur. Bazen böyle ağzımdan kötü ifadeler çıkabilir. Ama sen öyle şeyler yazma.
Evet. Şimdi biraz da yolu uzattım açıkçası. Doğrular. Ya abi her doğruyu her yerde söylemek olmuyor işte. Polat. Her doğruyu her yerde söyleyemiyorsun kardeşim. Bak ben burada bir şeyler konuşurken size söylemeden önce belki 50 defa o lafı çeviriyorum. 50 defa çeviriyorum. Belki daha fazla. Hani nasıl suç unsuru olmadan bu cümleyi kurabilirim? Ya da işte bu konuya nasıl suç unsuru yaratmadan, hakkımda herhangi bir soruşturma açılmasına meyal vermeden nasıl bunu ifade edebilirim diye kara kara düşünüyorum. Yoksa ben bir konuşmaya başlarım, makinalı tüfek gibi susturamazsınız beni yani. Ama sonuçta bu bir canlı yayın. Konuştuklarımıza dikkat etmemiz lazım. Ha ne olur? Önemli de değil yani. Canlı yayın bittikten sonra paylaşmam yani. Silerim ama olur ya, unutursun. Paylaşırsın canlı yayını. Ondan sonra gereksiz yere tatsızlık çıkar. Anladın mı kardeşim? Gereksiz yere tatsızlık çıkar yani. Birileri kendine vazife çıkarır. Ondan sonra oturur uğraşırız onlarla. <clears throat> Sonra sonuç ne olur? Zamanında her köyden insan geldi. Bir İstanbul. Valla sonucu şu olacak kanka. Artık İstanbul yaşanacak bir yer olmaktan çıkacak. Yani İstanbul artık yaşanabilir bir yer olmaktan çıkacak. Sonuç o olacak yani. Artık Hindistan gibi olacak yani. Adım atacak yer bulamayacaksın. Sonra yeni kanunlar çıkacak. İstanbul'a gelmek artık pasaport mu dersin ya da giriş izni mi dersin, yerleşime mi kapatırlar mahalleleri? Artık İstanbul'a kimse yerleşmez falan filan. Böyle şeyler yapılır. İleride yapılacak da zaten. Hatta bu konuşuluyor bile yani hani İstanbul'a geçişler ücretli olsun ya da belli bir izne tabi olsun. Bunlar yapılacak çünkü artık bu şehir kaldırmıyor. Trafiğiyle, insanıyla, altyapısıyla, toplu taşıması artık bu kadar insan yükünü kaldırmıyor abi. 16 milyon insan ne demek ya? 16 milyon insan yaşadığı yere bak. İki tane ülke nüfusu abi. Avrupa'da iki tane ülkenin nüfusu kadar insan böyle İstanbul gibi küçücük bir coğrafyada yaşamaya çalışıyor. Bu kadar insanın trafiği, altyapısı, interneti, doğalgazı, yani kolay değil bu kadar insana hizmet verebilmek. Gerçekten çok zor. Yani Allah korusun bir de deprem olursa var ya zaten bilmiyorum yani. Hiç konuşmak bile istemiyorum ama İnşallah bir an önce tedbir alırlar. Yani şu deprem konusuna tedbir alırlar yetkililer. Yok ya o kadar.
O kadar karamsar olma kanka. O kadar karamsar olma. Allah büyüktür. Gün doğmadan neler doğar. Gün doğmadan neler doğar kardeşim. Değerli dostlar, tekrardan yeni katılanlara günaydın, hoş geldiniz diyelim. Benim yayınım burada bitiyor değerli dostlar. Bugün saat 5 gibi bir yayınımız daha olacak. Katılmak isterseniz saat 5 gibi gelin, sohbet edelim, konuşalım. Ben antrenman yapacağım. Bana eşlik etmek isterseniz hepinizi beklerim. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Aydınlık, güneşli, mutlu, huzurlu bir gün diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Tadını falan kaçırmadım değil mi? <laughs> Yok kanka, benim zaten tadım yoktu ki. Benim zaten tadım yoktu. <laughs> Gerçekten zaten tadım yoktu kanka. O yüzden hiç endişelenme yani. Sen de biliyorsun, uzun zamandır beni takip ediyorsun. Zaten tadı olan bir insan böyle şeylerden bahseder mi? Aşktan, sevgiden, meşkten, ne bileyim böyle şeylerden bahseder. Benim konuştuğum konuları biliyorsun, hep böyle ciddi şeyler. O yüzden yani hiç şey yapma kendine, hani kızma yani. Görüşürüz değerli dostlar. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tamam tamam, hadi hadi. Hadi git abi, yeter artık ya, yeter yeter. Git yat. Hadi görüşürüz. Eyvallah kardeşim.